Burdur'dayız. Açık pazar yerinde Pazar Camii yanındaki Özkaya Ayakkabı'dayız. Ali Ekinci ve oğlu Mehmet Ekinci ile birlikteyiz. Tabi biliyorsunuz atalarımızın giydikleri, işte dedelerimizin giydikleri eskiden kara lastik dediklerimiz vardı. Şimdi bunların yerine yeni modeller çıktı. İşte şekilleri değişmiş. Yani ne bileyim bir Oscar ayakkabı şeklinde, bir spor ayakkabı şeklinde, bir bayan ayakkabı şeklinde ürünler var. Kısaca bilgi alacağız. Öncelikle Mehmet Bey, buyurun efendim. Nedir yani fiyatları nedir? Bunların yapımı nedir? Önceki kara lastikleri ben benzettim ama şekli değişmiş. Buyurun efendim.
Evet, şimdi daha önceden yıllardır atalarımızdan gelen bir gelenek kara lastik ve naylon ayakkabı aslında iş için kullanılıyor genelde. Şu an kara lastikleri enjeksiyon şeklinde yapıyorlar. Plastik plastik olarak. Bunları şöyle kundura görünümlü, şu şekilde spor ayakkabı görünümlü ve bayan babet görünümlü yaptılar şu an.
Hı hı. Hı hı.
Buna daha piyasada çok yeni, ilk defa bu yıl ürettiler bunu. Full döküm ve enjeksiyondur. Su geçirmez, kar suyu almaz. İş için çok idealdir. Şu an mağazamızda bulunmaktadır. 150 TL'ye satıyoruz bu ürünü biz şu an.
Evet.
Gayet kullanışlı, ergonomik bir üründür. Talepleri değerlendiriyoruz. Eski kara lastik görünümünden ve kokusundan, özellikle kara lastik kokusundan arındırılmış bir ürün bu.
Hı hı.
Günlük kullanım için de gayet ideal karlı havalarda. Lastik ve plastik olduğu için de tabanı kaymaz bir ürün. Şu an müşterilerin taleplerini sunuyoruz.
Evet Ali Bey, babaya son sözü babaya verelim. Nasıl Burdur halkı alışabildi mi? Köy kent hem duyuralım istedik hem buyurun efendim.
1980 yıldan beri bu işi yaptığımız için bizim müşterimiz zaten bizim bu tür ayakkabılarımıza alışkın. Bu tür ayakkabılar istedikleri zaman zaten bizi tercih bize geliyorlar. Sağ olsunlar, yıllardır biz bu işleri iyi bir şekilde götürüyoruz.
Bunların yanı sıra neler var? İşte ne bileyim işte spor ayakkabıları var, deri ayakkabılar var.
Şöyle söyleyelim, bir kişinin ayakkabı adına ihtiyacını karşılayabilecek mes, terlik, kundura, spor ayakkabısı, ev ayakkabısı, ev patiği, çizme, naylon, lastik tüm ürünleri yelpazemizde bulunduruyoruz.
Buyurun efendim.
Müşterilerimizi bekliyoruz.
İnşallah hayırlı olsun.